Merhaba arkadaşlar, yine bir Counter Strike bölümüyle beraberiz. Hemen bölüm seçimine geçelim. Kameramızı biraz ayarlayalım. Direkt zaten biliyorsunuz, yani izleyenler biliyordur. Oyuncu sayısını on yapıyoruz. Şimdi en zor olan şey bölüm seçimi. Çünkü çoğu bölümü oynadık artık. Ben yedi sekiz bölüm oynadık sanıyordum ama dün on ikinci bölümü yükledim YouTube'a. Ve hangi bölümü oynayacağız? Çok güzel bir soru. Vertigo oynadık, Train oynadık, Torn oynamadık. Sanıyorsam Torn oynamadık. Paradise oynamadık, Nuke oynamadık. Nuke mu, Torn mu? Torn oynayalım. Eğer bölüm sıkıntılıysa ya da beğenmezsek değiştiririz. Buralarla oynamıyoruz zaten, devam. Ha tamam. Tamam, hatırladım bu bölümü şimdi. Aynen hatırladım. Hemen botlarımızı atalım. Her zamanki gibi analizimiz yapılsın. Bekleyelim, bir analiz yapsın. Hava sıcak olduğu için kulaklık çok rahatsız ediyor beni ya. Bunu da buraya yapmışlar. Keşke bunu yapmasalarmış ya. Böyle katlanabilir mikrofonlar var. Ki zaten kaç kişi bunun, bunun mikrofonunu kullanıyor ki yani. Analiz de biraz uzun sürüyor ama bekleyeceğiz mecbur. Bazı bölümlerinki uzun sürüyor. Neden bilmiyorum. Normalde bu bar hızlı bir şekilde doluyordu ama iki bot attık değil mi? Üçüncü botumuzu da atalım. Dördüncü botumuzu da atalım. İzin verdiği kadar. Zaten dört atacağım. Karşıya da beş atar. Ya da diğer bölüm restartlandığında geçecek muhtemelen.
Buraları sardırabilirsiniz. Durdurmuyorum videoyu bilerek. Hem muhabbet etmiş oluruz. Çünkü nostaljik oyunların biraz da muhabbet yönünü seviyorum ben. Heh, yükledim. Kaç? İki. İki tane de karşıya atıyorum. Üç tane. Zaman kaybetmemek açısından diğer el üzerini tamamlarız. Biliyorsunuz artık zaten. Yani izleyenleriniz biliyor. beşe iki oynayacağız. Şey, beşe dört oynayacağız. Adamlar nerede? Orada birini gördü galiba. Keşke adama yardıma gitseydim. Çünkü öleceğiz. Ölmedim. Nereye koydular ya? Allah kahretsin, bombayı bulamadım. Bomba nerede lan? Allah kahretsin. Bir anlık merdivene doğru indim ya. Hemen dönmüş bombayı kurmuş adam. Kalan botları da atalım. Bir tane bize. Da iki tane bize. İki tane de onlara atacağım. beşe dört. Yürü. Geliyorlar. Sağlam geliyorlar.
Ateş et lan. Dur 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 gitme. Nerede lan adam? Bırak bana bırak. Beni koru ama. Beni koru. Kesin ölecek bu adam, beni öldürecekler. Aynen. İşte bu. İşte bu. Yürü. Güzel öldü. ona sıfır. ona sıfır gidiyoruz şu an. Bayağı iyi. Ama tabii ki böyle devam edecek diye bir şey yok. Aha. Bizim bizim bölgenin oraya bir yere kurduk. Allah kahretsin, bulamıyorum. Burada zaten yok. Sesi geliyor lan. Patlayacak. Hadi be, Allah kahretsin ya. İki kere bomba patladı bana ya. İki kere bomba patladı. Bu bölüm bombasız, bombasız olsa yani biz bunları temizleriz yani. beşe dört olması falan hiç önemli değil. Geliyorlar bu arada. Ha. Mustafa'nın bir tanesi öldü. Yalan vuruyor. Benim adamı öldürdük değil mi? Allah kahretsin, öldü diye gittim peşinden ya.
Benden sonra bir adam öldü. Bizim adamlardan bir tanesi. Yani birini öldürdü daha doğrusu. Ben de bunu öldürdü zannettim. Allah kahretsin dedim. Benim yaraladığım adamı öldürdü. Hiç savunmasız gittim yani. Aha. Mal gibi gittim yine konuşurken ya. Bombayı almaya gelecek bunlar. Kim attı lan buraya bombayı? Şarjörü çok geç dolduruyor ya. Şuraya bir yere pussam mı? Dedim ben bombayı. Bomba burada. Şu elemandan düştü. Onu almaya gelecekler illaki. on dörde bir. Neyse iyi iyi. Bomba olmasa ben bunların alayını temizlerim tek başıma. Bizim avanakların zaten çok bir faydası yok bana yani, onu söyleyeyim. Ama adam nerede? Heh. Hazırlıksız yakalandım ya. Güzel. Ya baktım ya. Ulan direkt ateş etseydim. Bir an göz göze geldik. Bizim adam sandım. Ateş etmedim. Daha sonrasında bekleyip ateş etseydim beni öldürebilirdi muhtemelen. Çünkü geç tepki vermiş olurdum. Çekilip üstüne gitmem faydalıydı. Çünkü bombayı almaya geliyordu o da. Ben buradan çıksam şunun üstüne. Oradan geleni aşağıdan avlasam. Karşıdan geleni, buradan geleni. Ben düşersem de canım gider ama. Yok be. Tavana değiyor. Kafam değiyor. Bizim adamlar nerede? Aha. Tamam, sakin, sakin, sakin. Sakin. Ha işte.
Gel. Yanlış ateş ettim ya. Resmen elimi mouse'dan bıraktım. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Bu sefer buradan gideceğim yine. Bu arada altı el olmuş. Normalde beş el oynuyorduk. Hatırlıyorsanız. Ama son elimiz olsun bari. Geliyorlar. Şunu. Şu kolonların arkasına falan geçiyorlar. Sütunların oraya. Tam görünmüyorlar. Arkamı kolla genç. Direkt kafama, direkt kafam görünüyordu çünkü. Hadi öldür onu. Dostum. Aha. Bomba nerede bomba? Allah kahretsin, bomba nerede? Bura neresi ya? Bunların herhalde doğduğu yer. Buraları ilk kez görüyorum şu an. İyiymiş, sağlam yerler. Al buyur. Al buyur. Neyse. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. yirmiye bir de kötü değil. Daha da iyi olabilirdi. Daha fazladan vurabilirdik. Bombaları engelleyebilirdik ama biraz da bölümün acemiliği var. Ben uzun zamandır bu bölümü oynamamıştım. Çok da sık oynadığımız bir bölüm değil. Tabii ki bu bahane değil ama birkaç yaptığımız hatadan kaynaklanıyor. Neyse, bölümü burada bitirelim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Önereceğiniz bölümler varsa kesinlikle videonun altında belirtin. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere. Esen kalın.